Selamlar ben Burak. Efsane bir videoyla karşınızda değilim. Başımın belada olduğu bunca zamandır bu videoyu çekmemi istediniz ama ben kaçtım. Bunca zamandır o kaçtığım videoyu çekmenin zamanı geldi. Bugün sizlerden gelen, daha doğrusu sizlerden değil. Doğrusu sizlerden lan videoyu açar açmaz dislike atan at ağızlar vardı. Allah'tan o dislike sayısı kalktı da. Bu kötü yorumları inceleyeceğim. Ama bu video içerisinde küfürler müfürler değil, gerçekten mantıklıları incelemeye çalışacağım. Bu arada bu videoya bir like atarsanız sevinirim. Çünkü çok salak saçma yorumlar göreceksiniz ve bu yorumları okuduğumu gördüğünüzde diyeceksiniz ki yazık bu adama ya. Vallahi bu adama nasıl böyle yorumlar geliyor diyeceksiniz. Onları inceleyeceğim. Çok güzel yorum atan kardeşlerim var. Hepinize çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince bütün yorumları okumaya çalışıyorum. Kalp atmadığım varsa da onlar da demesin okumuyor diye. Genellikle okuyorum zaten. İlk yorum. Şimdi bu videoda da kamera arkası çok tehlikeli. Hoş geldiniz.
Kalabalık abi kamera arkası.
Bu videoyla ben 1 milyon olacağız diyorum. Ha bak olduk şu an. Hop bak burada. Mustafa Altıntaş'tan gelmiş. Harika. Ne kadar saçma ve salakça. Bunlar krallar gibi yaşıyor. Çoluk çocuk aptalca videoları izliyor. Bunlar parayı cebe atıyor. Geriye saçma bilgilerle beyni dolmuş boş çocuklar kalıyor. Modemi iptal ettim. Bu saçmalıklara çocuğumun geleceğini veremem. Ama bu arkadaşımız, bu abimiz ya da çoluğu çocuğu da var. Televizyonla büyümüş bir adam. Televizyonda gördüğü saçma şeyler hiç onunla koymadı. Oradaki kadın tacizleri, kadın öldürmeler, işte kadın cinayetleri vesaire hiçbiri saçma gelmedi. Bizim hangi videoma geldiğini bilmiyorum diyorum ama bizim içeriklerimiz saçma geldi. Saygı duymuyorum ama. Bu arada yani YouTuber'ların kazandığı para batıyor insanlara ama yani televizyondaki o ünlülerin kazandığı para kimseye batmamıştı bu zamana kadar. Saygı duyuyorlardı. O da anlamadığım bir şey. Abi videolarında hep Rabbül Alemin diyorsun. Hem de evinde yılbaşı ağacı var. Ben anlamadım, ateist misin?
Yılların problemi geldi sana.
Yılbaşı ağacı varsa ateist.
Ateist.
O zaman Hristiyan olmak gerekiyor. <laughs> Oyun kanalında da egoist pati ya, egoist ateist sanıyorlar. Değildim arkadaşlar. Elhamdülillah Müslümanım. Bu ne saçma soru. Tofaş fabrikasına alacak param var ama Tofaş araban yok. Tofaş arabayı da seviyorsun. Ne kadar saçma. Yani param var. Allah'a şükür iyi param var da ne alaka? <laughs> Yaptığınız videolar o kadar yapmacık ki daha çok kendi doğal halinizi koyabilirsiniz. Aslında biz videolarda doğal halimizi koyuyoruz. Yani kayıt dışında neyse kayıtta da oyuz. Sadece biraz daha enerjik davranıyoruz. Yani normalde ben böyle böyle konuşmuyorum. Ya ne yaptık abi o işleri falan böyle konuşuyorum. Ama videoda biraz daha böyle konuşuyorum. Bence o kadar çok YouTuber'ın yapmacık halini görüyorlar ki orijinal hali.
Aynen.
Abi biraz daha iyi kurgu yaparsan Netflix'e sat diziyi. Abi sen niye her şeyi çalıyorsun? İnsanların emeklerine yazık değil mi? Çoğundan da izin alıyoruz ya. Vallahi arıyoruz, soruyoruz. YouTube'un geneli zaten içeriklerin başkaları tarafından çekilmesi. Benim de birçok aşırı at yuh kadar videom çalındı. Ya bir şey demiyoruz yani, bunu YouTube'da herkes birbirinden çalıyor. Ben de yabancı kanallardan, bazen Türk kanallardan içerik alıyorum. Ama onları izlememek size kalmış. Ya s**tir git izleme ama. Kurgu olduğu çok belli. Ya bu baba ben şunu anlamam. Şimdi YouTube'da biz kurgu videolar çekiyoruz. Herkes gibi bak.
Herkes gibi. Bir tane kurgu çekmiyorum diyen varsa ya lan. Biz de kurgu çekiyoruz. Ama kurgu olmayan videomuza kurgu diyorsunuz. Kurgu olan videomuza o çok iyi video diyorsun. Arkadaşlar YouTube'da zaten birçok şey kurgu oluyor. Bunu da ben açıklıyorum. Gerçek bu. Kurgu diye bakmayın. Burada içeriğin eğlenceli olup olmamasına bakın. Çoğu içeriğimiz de kurgu değil. Götümüzden ter akıyor yani onu çekeceğiz diye. Emek yok, yapmak için yapılmış bir video, vaktini aldınız insanların. Galiba bu Squid Game videosu. <laughs> Bu bizim için kara leke bir video. <laughs> 50 liraya yaptık Squid Game. <laughs> Bunda haklı var. Hangi video için bilmiyorum ama çoğu videomuzda çok emek var gerçekten. Şu videoda özellikle ışığı oraya koy, bu koltuğu çek buraya, laptop, yorumlara.
Bayağı.
Bu arada Discord mod tayfası topladı yorumlarda. Teşekkür ederim. Yorumları ilk defa görüyorum. Abi harbi kurgu, senin yenmen tesadüf olamaz. Bir de bu var. Baba ben bir oyunu kazanamam diye düşünüyorlar. Yani kanal sahibiyim diye ben bir oyunu kazanamam diye düşünüyorlar. Babacım sen anasını belledin video. Bak hani işte havla bir kere videoda. Aferin. Boşalt topu lütfen. Niye içerik çalıyorum? Bu kadar mı akılsızsınız? Kendi içeriklerinizi bulup yapsanıza. Uzun kalın başlık geldi. Ay yorum geldi, kalın yorum geldi. Bu kadar zaten YouTube'da şöyle bir yorum geldiyse ya yerim demek. O iyi bir şey değil bak. Burak kardeşim artık yalan başlık atmaktan ne zaman vazgeçeceksin? İnsanları enayi yerine koymayı kendine nasıl yakıştırıyorsun? 30 yaşında adamsın. Yapma en azından, seni sevenlere haksızlık ediyorsun. Hakkına giriyorsun. Seni seven iyi diyor. Falan filan güzel bir şeyler yaptı sonrasında. Şimdi clickbait var, bir de yalan başlık var. Biz clickbait atıyoruz. Clickbait ne biliyor musun? Clickbait'i en iyi anlatıyorum. Tamam mı? Gazeteler arkadaşlar. Gazeteler. A siyasetçisi bir tane toplantıda İstanbul'dan bahsetti dersin. Bu gazeteyi kimse almaz baba. A siyasetçisi İstanbul'daki depremle ilgili kritik haber. Tak, herkes alır. Tamamen mantık bu. Clickbait dediğiniz bu zaten. Yıllarca haberlerde de gördüğünüz, dizilerde de gördüğünüz, her yerde gördüğünüz. Aslında clickbait herkes yapılıyor. Ben de yapıyorum. Yapmak zorundayız. Çünkü rekabet var diğer insana. Egoist Pati, ben gösterişi pek sevmem. Ev vlogu, yeni ultra lüks villam, araba vlogu, 1 milyon TL değerindeki aracım. Keşke dürüst biri olsaydı 2 senelik izleyicilerini kaybetmezdin. Ya kanka ben gösterişi sevmiyorum. Zaten böyle şekil şukul yapmayı da pek sevmiyorum. Ama videoların izlenebilmesi için böyle başlıklar atmam gerekiyor. Şimdi siz o videoyu o başlıkta görmeseniz izlemezdiniz. İzlediğinize göre işe yaramış.
Yaramış.
İşe yaramış.
Ya bir de böyle açık konuşan da çok insan yoktur yani.
Ve ben burada bu arada çok mütevazı, çok tatlış konuşabilirdim. Hep de işime gelen yorumları bulabilirdim burada ama ben harbi gerçekten dedim ki kalın bir video olsun. Bu video diğer YouTuber'lara da kalın gelsin dedim. Bu videoya yorumum, Türkiye'deki gençler ne kadar boş ve işsiz ki böyle içerikleri izleyip bu insanları zengin ediyor. İnsan gerçekten hayret ediyor. Aslında bu ülkede para kazanmak saçma sapan şeyler yapıp düşük kitleye hitap edince çok kolay. En büyük örnek Recep İvedik zaten demiş. Zaten Şahan abimi bir kere karşısına almış. Bu zaten bu...
Ne oluyor lan? <laughs>
Şahan abi! Ya işte kanka size göre kaliteler farklı. Ben de bazı içeriklerimden memnun değilim ama izlenmesi için yaptığım içerik var. Herkesin var. Orkun'un bir olayı var anlattığı. O kadar içerikle uğraşıyor, bilmem ne yapıyor. 1 milyon izleniyor. Sonra bir gülmeme challenge çekiyor, 30 milyon izleniyor. Anladınız mı? Yani içerikler... Biz de burada koyayım Barış Özcan içeriği yapmamayız ki. Biz de burada komedi yapmaya çalışıyoruz. Güldürü yapmaya çalışıyoruz. Ya dede sen düşünebiliyor musun? Orta zaman, eski zamanlarda. Hayır hayır öyle değil. Hayır, hayır. Mesela şeyi Hacivat Karagöz'e bu ne koyayım buna kim gülüyor? Böyle bir algı var mıydı? Opsiyon arttığı için insanlar, ben o kadar iyiyim demiyorum ama yani. Biz arkadaşlar haftada 5 tane oyun kanalına video atıyoruz. Haftada 2 tane vlog kanalına her günde yayın açıyoruz. Anasının gözü yani yetişemiyoruz. Ya 10.000 TL kira verdiğin eve 10 milyon TL diyorsun sahtekar. Geri zekalı bak bu yoruma. <laughs> Kanka bir evin kirası 3000 liraysa o evin ederi kaçtır?
3000 lira.
Evet. <laughs> Bu arada bütün yorumlar kötü değil arkadaşlar. Özellikle bu kadar cringe, bu kadar kazık yorumları seçiyoruz ki video trend olsun diye. Bu yorumları gördünüz. Bir like atarsınız, halimize bir acırsınız değil mi? Yazık cidden para kazanmak için bu parayı TikTok'ta para dilenmeleriyle dalga geçip video YouTube atacakmış gibi yapıp TikTok dilenmeleri ne bileyim yani. Ne dedi bunu? Allah affetsin diyorum.
Açıklayayım mı sana? TikTok videosu var.
Ay bu salak şey mi sandı? TikTok videosunda gerçekten paraya ihtiyacımız olduğunu için... <laughs>
O videodan TikTok'tan kaç para kazandığını söylesene.
30 lira. <laughs> Abi kusura bakma ama bir Müslüman olarak Cadılar Bayramı kutlaman yanlış, şimdiden söyleyeyim. Ben Cadılar Bayramı'nı mı kutluyorum? Arkadaşlar videosunu çektim ya. Abi videolarında emek yok. Yapmış böyle bize. Yapmış böyle. <laughs> Var. <laughs> Bu video hariç. Arkadaşlar çok zor, çok yoğun dönemlerimizde gerçekten kolay videolar çekiyoruz ama burada olay zaten çok kolay veya zor olması değil, içeriğin sizi güldürüp eğlendirmesi benim için. Yoksa çok zor videolar da çekilebiliyor, çok kolay da. Eğlenmeyi bilenler kalsın, eğlenmeyenler... Ya bir de kanka bu Türkçeyi bilmeyenlerin yorumları genellikle. Bak sinirlilerin bana böyle agresif yorumların hepsi yanlış yazıyor.
O beni öldürüyor ya.
Video hiç güzel değil. Hoş da değil. Beğenmedim. Bu çocuğun yumuşak G'yle alıp veremediği var. Bir başka yorum. Videoyu beğenmeyeceğim. İyiyim. İğrenç.
Nasıl yani?
Öyle yazmış. Egoist pati neyime yetmiyor aç gözlüğü. Şimdi egoist pati neyime yetmiyor aç gözlüğü? Hemen söyleyeyim. Para paradır. <laughs> Hayır arkadaşlar ben eğlence içerikleri çekmeyi çok seviyorum. O yüzden eğlence kanalı da çektim. De a**ım salağa. Burayı çok sansür... Ben şunu anlamıyorum. Şimdi benim diyelim eczanem var. Ben şimdi bakkal açarsam aç gözlüğüm oluyor. <laughs> Böyle dükkanda böyle. <laughs> Bizi mal yerine koyuyorsunuz ve bazı insanlar hala bunlara like atıyor. Zaten izleyicilerin %99'u en fazla 10 yaşında. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Arkadaşlar o zaman çocuk tiyatrolarının katilisiniz. Çocuk tiyatroları izleyenler <laughs> mesela düşünsene çocuk tiyatrosunda oynuyor adam ve duayen bir isim, çok iyi bir isim. Ya senin de 10 yaşında crazy. Ya böyle...
<laughs> Ya beni küçük de izleyebilir, büyük de izleyebilir. Beni 50 yaşında adam da izliyor, 10 yaşında çocuk da izliyor. O yüzden NP kanka. Beni herkes izleyebilir. Zaten bu güzel bir şey. Her kitleye hitap edebiliyorum. Ki bu arada YouTube'da istatistiklerimizi çoğu YouTuber'la kıyaslıyoruz. En az çocuk kitleye sahip olan YouTuber benim. Çok kötü bir şey bu. Bundan çok üzülüyorum. Keşke çocuklar izlese çünkü çocuklar seni severse daha iyi hissedersin bence. Ama benim çocuk izleyicim çok az var. Reklam izlemeye geldim. Arada Mehmet diye biri çıkıyor kim acaba? Güzel yorum. Kanka reklamları ben koymuyorum. Şirket koyuyor. Bu arada bununla hazır buradayken şey de anlatayım. Mesela biz kanser hastası çocuklar için video yaptık. Çanakkale için video yaptık vesaire. Burada reklam koydum diye linç yedim. Bu videolara neden reklam koyuyorsun falan diye. Ama şöyle bir olay vardı kanka. Birincisi o reklam gelirleri yardıma gitti. İkincisi ben o videoya reklam koymazsam YouTube önermiyor beni. YouTube beni önersin diye seve seve reklam koydum. Yoksa o videodan para kazanmak falan umurumda değil. Sanırım herkese dava açarak ünlü olan birisi bu abimiz demiş. Beni bu zamana kadar tanımamış, dava videomla tanımış. Demek ki mağaradaymış. Yaptıkları çok ayıp, öyle korkutmak falan yazık ya, takipten çıkaralım. Bu muhabbette dava konusu arkadaşlar. Yayın açıyorum ben Nono Live'da ve chat'e gelip bazı tipler işte durup tanımıyorum adamı ha. Gelip senin ananı s**eyim yazıyor bana. Baba böyle bir şeyi bana yazması için ya bunun aynısını benim ona yapmam lazım ya da çocuğun psikolojisinin bozuk olması lazım. Ailesi yetiştirememiş. Ben de bu çocukları dava etmeyi düşünüyorum. Ama her seferinde kıyamıyorum. Bu zamana kadar kız arkadaşıma, anneme, ya geç de genel olarak böyle küfürler çok edildi ve ben de çıldırıyorum. Her seferinde bunları dava etmeyi düşünüyorum ama son anda vazgeçiyorum. Yorumlarda hep şöyle geliyor. Bu arada kimseye şu zamana kadar dava açmadım. Herkes sanıyor ki açtım ama kimseye açmadım bu zamana kadar. Benim tek derdim bu çocukların korkmasını istiyorum. Bak gerçekten korkmasını istiyorum. Baba bunu sokakta yapsa öldürürler o çocuğu, Allah korusun. Yani ben bu yüzden bu çocuklar korksun istiyorum. Bir daha yapmasın diyorum. Mesela bununla ilgili takipten çıkarıldım korkuttuğu için. Ya git kanka, tamam mı? Gerçekten umurumda değil. Ama bu çocukların ailesi bunları yetiştirememiş. Oğlum ya dede bizim zamanımızda bizden 2 yaş büyük abiye diyebilir misin? Lan bizim mahallede pas vermezsem döverlerdi benden 2 yaş büyükler, anladın mı? Ne küfür etmesin ha. Küfür etmek aklımdan geçse gelir döverlerdi seni. Ama bir tane tüpçü abim var, tamam mı? Bir yayında tüpçü fotoğrafı var. Facebook'ta yayın açıyorum o zamanlar. Tüpçü. Bana bir sövdü. Bak bana bir sövdü. Sanki tüpünü aldım kaçtım. Öyle bir sövdü. Baba dedim ben seni dava edeceğim. O falan böyle konuşuyor ben, tamam mı? Bir şeyler anlatıyor. Kendince fikirleri de var. Böyle anlatıyor. Venom gibi anlatıyor. Yani böyle anlatıyor bana. Neyse abi bu adamı Instagram'dan aradım ben. Ha, pardon Facebook'tan aradım. Konuştuk. Abi adam neye sinirlenmiş biliyor musun? Bana Instagram'dan mesaj atmış. Kardeş selamun aleyküm diye. Cevap yazmamış. Ve ne zaman yazmış? O gün ben yayındayken bakmış ben cevap vermemişim. Story'mi görüyor yayındayım. A**ına koduğumun çocuğu. Dohu attığın için videoya dislike attım. Eğer oyun yapıyorsan adam gibi yap. Bu yorumu bir de yazdığı şekliyle okuyorum.
Oku abi.
Dohu attın için videoya dislike.
Attım. Eğer var ya at eğeri.
He.
Yumuşak G ne ya abi?
Yo abi yumuşak G bizde sevilmiyor. Erkek adam yumuşak G'ye basmaz bu arada. Bu şey videosu hatırlıyorsunuz, ipini keserim. Ya deliriyorum, anladın mı yani? Deliriyorum şu yorumu atan çocuğun psikolojisini merak ediyorum kanka. Doğu havuza atmışsın. Gereksiz 7500 TL bayılmışsınız. Bir waffle asla 7500 TL olamaz. Ulan sermayem yok ki şu insanlar en kaliteli waffle normal insan fiyatından satayım. Gel resmini bile waffle'a baskı yaparım. Altın kaplama waffle yapıp üstüne pırlanta koyarım. Yine de 7500 tutmaz. Ah ah, sermayesiz olmak çok kötü. Biz açamayınca bir yer böyle çakallar 7500'ü itelemeye çalışırlar, yazık. Baba bu arkadaş benim 700.500 liraya sattığımı düşünüyor. Bak biz açamayınca düzgün bir yer böyle çakallar 7500 TL itelemeye çalışır diyor. Senin sırtını yaslayacağın bir tek bile arkadaşın yok be abi, Allah yardımcın olsun. Şu hayatta kimsem yok biliyor musun? Bir manitam, bir köpeğim, bir ailem var.
Başka kim var abi?
Bir de tabii ki izleyicilerim var.
Başka?
Çok zor vallahi ya.
Biz yok muyuz abi?
Varsınız.
Ha, biz de varız değil mi?
Varsınız. Bir şey diyeceğim, bu ay size maaş vermesem olur mu?
Niye abi?
Yoksunuz, gördün mü? Ya. Anladınız. <laughs> Kanka arkadaş dediğin şey çok ayrı. Bir tek Memişko 15 yıldır 16 yıldır arkadaşım. Gerçekten arkadaş. Dedeyle ama kan bağım olmasaydı, kuzenim olmasaydı arkadaş olmak isterdim. Ya işte başta adam ölür kalır, şimdi öyle demeyeyim. Hanımcılık her zaman kazanır ve bu konuda kimseye yalan söylenmez. Hanımcılık her zaman kazanır baba. Dede bunları bak dede buldu. Bunlar neresi kötü yorum? Yoruma bak, cringe damarım patladı. Sizce cringe'i doğru yazmış olabilir mi? <laughs> Kanka şu cringe kelimesini de öğrendi şu milletimiz. Her yere kullanıyorlar. Abi artık hiç şu saçını düzgün kes. Bir şekilde ver Allah rızası için, depresyona girmişsin sanki, içim kararıyor yeminle. Belki girdim. Neden dislike'ı kapatıyorsun ki?
Abi.
Mehmet Burak Şentürk adam. Şu YouTube'u yönetmeyi bırak artık. Şu YouTube'u bırak.
Abi dislike'ı kapattım arkadaşlar. Yani kapattım. Vallahi kapattım. O an geldi içimden. Bir tuş var bizim orada. Bak açık şu an.
<laughs> Şu an kapa kapa çok.
Açtım açtım. Ya adam gibi maç yapın, adaletli ol, kalan senin diye bize çok kötü seyir zevki yaşatıyorsun. Çok sinirlendim. Hangi video?
Niye gelmiş bu?
Kafa topu mu bu? Baba o videoda kan döküldü, kan. O maçı kazanmak için kan döktük lan o maç. Bir şey değil mi? Vallahi bir kuruş kurgu yoktu o videoda. Yapmaktan buralarım buralarım, şuralarım en güneş görmemiş yerlerim ağrıdı bak. Gereksiz insanlar için güzel kalpli insanların kalbini kırmayın, video olsa da kurgu olsa da. Hangi video bu? Bilmiyorsun. Vallahi haklısın. Abi sana yazıklar olsun. Kızı görünce 360 derece değişti. Namus 53'ün hakkını yedin.
Kızı görünce bir de baba. Ya abi şu videolarda onun hakkını yedin, bunun hakkını yedinler beni bezdiriyor hayattan. Konuk almaktan sıkılıyorum. Ya onlar şaka kanka, eğleniyoruz ya. Bak vallahi gülüyoruz. Aga egoist şerefsiz ya, gram adalet yok. Bu video ne biliyor musun? İpini keserim. Videonun başında ne diyorum? Bu videoda adalet yok. Restoranda kalma videosunda kafalar çorap giymişsiniz, alttaki yorum gelmiş diye düzeltilmiş. Burak abi Penti'nin teklifini kabul etmiş arkadaşlar, sponsor olmuş herhalde. Arkadaşlar Penti ile bir sponsorluğum yoktur. Para adamı değiştiriyor. Hiç değişmedim bence. Beni dede çok yıllardır tanıyor. Çocukluğumdan beri tanıyor. Ne kadar değiştim? Açıkça konuşsana.
Bu adam kim oğlum? Tanımıyorum ki ben bunu.
Abi saçın uzun değil miydi senin?
<laughs> O derece yani. Bu kameradaki kim abi?
Bir tık değişmişim galiba. <laughs> Ya değişmişimdir illaki ama hiçbir zaman saygısızlık boyutuna geçmemişimdir ya. İnsanlığımı hiç kaybetmedim. Kamera karşısından gördüğünüz kadardan çok daha fazlasıyım arkadaşlar. Vallahi bütün yorumlar bu şekilde değil. Bunlar çok çok az, hatta bulmakta bayağı uğraşıldı. Güzel yorumlar için çok çok teşekkür ederim. Yorumlara YouTuber'ların çoğu sallamıyor. Gerçekten sallamıyor. Okumuyorlar bile. Ben yorumları dikkate almaya çalışıyorum ama bunlara değil. Adam akıllı mantıklı yorumlara. Güzel yorumlarınız ve destekleriniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince de daha iyi içerikler yapmaya çalışacağım. Zor dönemlerimiz olabiliyor. Bazılarını biliyorsunuz zaten ama anlatamadığımız da şeyler oluyor. O dönemlerde de videolarda bazen böyle daha kolay, nispeten kolay videolar oluyor. Onları da idare edersiniz. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoda elimden geldiğince çok samimi olmaya çalıştım. Hiç yalan dolan olmadı. Abone olursanız mutlu edersiniz. Like atarsanız sevinirim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi davranın. Bay bay. Diego'cum söyle bir abone olsunlar. Bir söyle babam abone olsunlar. Babacım bana değil, abone olsunlar. Diego. Diego.